Selam dostlar. Arkadaşlar ben bir dediğim yani bir video atmıştım. Short. <laughs> Unutuyorum söylemesini ya. Aa, bunları geçelim lütfen. Reklam gibi olmasın. Bakın arkadaşlar şimdi burada 7 aboneyiz. 7 abone olduğumuz için teşekkürler. Arkadaşlar şimdi şöyle bir video attım. Gördüğünüz. Bakın şu. Arkadaşlar girip alın, bu yüzden sesim atamıyorum falan diye. Sesim daha iyi oldu. Biliyorum bugün video bu attım. Arkadaşlar 153 görüntülenme almış ama 153 beğeni alamamış. Lütfen beğeni alsın. Burada 145 görüntülenme falan filan yazıyor. Arkadaşlar şimdi ben hemen durdurup geleyim, bir video vardı aklımda, onu çekeceğim. Arkadaşlar şimdi başladım. Melis, Melis Duru, Durum, böyle benim karakterim böyleydi. Ay bir bacağım bir tuhaf. Şimdi benim şimdilik karakterim buydu. Hı. Arkadaşlar şimdi tek renk challenge yapacağım. Hangi rengi olsun? Bir saniye canlarım. Ben rengimi karar veriyorum. Arkadaşlar rengimiz beyaz. Aman beyaz diyorum ya. Mavi olacak. Hemen ben mavi bir şey yapıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi ben yaptım ama yani üstümdekiler falan uyudu galiba. Şöyle var mavi çanta. Başka mavi çanta arıyorum hemen. Buradan arayayım biraz dedim. Arkadaşlar ben galiba sürem bir arkadaşlar şimdi ben böyle mavi giydim ama saçlarımı mavi yapmam için şey gitmem lazımdı. Bunu alalım ve mavi renge bakalım arkadaşlar şu şekilde. Bakın bu benim mavi. Hemen gidip saçlarımızı mavi yaptıralım. Yani mavi oluyor şu anda. Arkadaşlar mavi olsun, hemen geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen adımızı da yazalım. Adım Minnoş kız. Ay tatlı kızım yapayım. Oy bulamıyorum. Minnoş kız yazdım. O da mavi tabii. Kombini mavi oldu. Kıymet kıyabına elle gösterirsin. Bana bağlayan çok mu serseriş. Arkadaşlar ay bu arada sesim çok kötü. Kusura bakmayın. Daha iyi hissettiğim için attım bu videoyu. Hemen YouTuber'ım. Kendimi de göstereyim. Biraz YouTuber'ım yani. YouTuber'ım.
Ne isteyen abi. Abim olmak isteyen var falan yazmış biri galiba. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi ben bir ev alayım, hemen gelelim. Hemen ben bir durdurayım, ev alayım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Evim ben bu şekilde. Şimdi arkadaşlar, bakalım, ben birilerinin yanına gideceğim. Ama burada mavi araba var gördüğünüz gibi. Galiba bu premium mu? Benim premium olmadığı için yapamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi ben hemen bir durduruyorum. Bir saniye. Bakın, böyle bir kıza en sevdiğin şarkı diye sordum.
İşte karşınızda devrim yaratacak yepyeni Bingo giysi şampuanı. Siz de giysilerinize, saçlarınıza baktığınız özenle bakmak istiyorsanız
Bana böyle bir cevap verdi. Hayır öyle.
Ramazan mutluluğu paylaştıkça çoğalıyor. Bu Ramazan BİM hediye kartıyla ihtiyaç sahiplerinin
Peki, yanlış yazmış olabilirim dedi. Peki aşkım, yanlış yazmış olabilirim. <laughs> Şu anda video alanının. Şimdi sen yanlış yazmış olabilirim. Tamam, bye bye. Bye bye canım. Ne yazmış? Bye. <laughs> Çok tatlı biriydi. Burada şimdi sen bana abone ol. <laughs> Arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Çok daha fazlası gelecek. Mesela sarıya basma, meydan okumalar çok gelecek. Arkadaşlar, o zaman ben bu videoyu burada bitireyim. Bu arada kusura bakmayın, sesim kötüydü. Çünkü dediğim gibi hastaydım. Kısa çekebildim. Sizi çok seviyorum. Durun bir saniye, evimin oraya gideyim hemen. Hemen evim evim. Evim evim cicim benim. <laughs> Hemen şöyle bir şeyimi de alayım. Arkadaşlar ay, ben geçti. Hadi bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.